Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İran'a yaptığı bir günlük ziyarete Yemen konusu damga vurdu. İran İslam Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ile bir araya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yemen'de yaşanan son gelişmeleri ele aldı. İki lider Yemen'de barış ve istikrarın sağlanması için ortak çalışma yapılması konusunda mutabık kaldı. İran Cumhurbaşkanı dışarıdan müdahaleye karşı çıktı.
که ما باید هرچه سریعتر
İki tarafın da Yemen'de çatışmaların ve kan akışının durduğunu görmek istediğine inanıyoruz.
پایان جنگ و خونریزی در یمن باشه، حملات کشورها به یمن متوقف بشه.
Yemen'e başka ülkeler tarafından yapılan saldırılar durmak zorunda.
تعرفه.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da benzer mesajlar verdi.
Bizim bir araya gelerek, oturarak, konuşarak, bu işin müzakeresini, müşaveresini yaparak artık bu kana, bu ölüme hep birlikte bir son vermemiz lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki ülke arasındaki ticaret hacminin de otuz milyar dolara çıkarılması gerektiğini söyledi. İki ülke enerji bakanları ise sekiz ayrı anlaşmaya imza attı.